Söyle bakalım, diğeriniz nerede?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum?
Bilmiyorum demek, bilmiyorum demek.
Ben sana sormuyorum. Evet, cevap bekliyorum.
Öteki Pakize nerede?
Ben de sana bunu soruyorum zaten.
Ben size tercüme edeyim. Buraya beraber geldiği kopyamı soruyor. Öyle değil mi canım? Evet Aslım. Toz duman oldu, yok oldu. Yok mu oldu?
Eğer sen son kopyanın yerini söylemezsen, sen de toz olup yok olacaksın.
Sakın bu tuzağa düşme. Söylesen de seni yok edecek.
Zaten o gerçek değil ki, niye korksun?
Ama bu bir daha senin kopyan olamayacağım demek. Gördün mü Dudu? Ben kopyalarımın gözünde o kadar kahramanım ki, kopyalarım benim yerimde olmaktan o kadar keyif alıyorlar ki Periliçe'den bile korkmuyorlar.
Yeter artık Pakize, kes sesini. Sana son defa soruyorum. Söyleyecek misin, söylemeyecek misin?